Ankara Üniversitesi Avrupa Toplulukları Araştırma ve Uygulama Merkezi ATOUM ile Polonya'nın Ankara Büyükelçiliği işbirliğinde Türkiye-Polonya ilişkileri üzerine seminer düzenlendi. Siyasal Bilgiler Fakültemizdeki etkinliğe Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Avrupa Birliği Başkanı Büyükelçi Mehmet Kemal Bozay, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Tomasz Ossowski, Polonya'nın Ankara Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Radoslaw Sadowski'nin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Bozay, ATOUM'un çok değerli bir kurum olduğunu belirterek Avrupa Birliği konusunda uzmanlar yetiştirdiği için ve etkinliğin düzenlenmesindeki çabaları nedeniyle teşekkürlerini sundu. Polonya'yı Avrupa Birliği dönem başkanlığı için tebrik eden Bozay, Avrupa Birliği'nin gündemindeki maddeleri hatırlattı. Polonya Başbakanı Donald Tusk'ın Ankara temaslarına değinen Bozay, Polonya ve Türkiye'nin birbirlerini daha iyi anlayabilen ülkeler olduğunu ifade etti. Rektör Ünüvar da Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin uzun zamandır devam ettiğini vurgulayarak ilişkilerin tarihine ilişkin bilgiler paylaştı. Polonya'nın Ankara'nın Avrupa Birliği sürecindeki desteğinin çok önemli olduğunun altını çizen Ünüvar, Türkiye ile Avrupa Birliği'nin birçok bölgede işbirliği yapabileceğini kaydetti.
Türkiye ve Avrupa Birliği 1959 yılından bu yana ilişkilerimizin her daim devam ettiği 66 yıldır çalışmalar gerçekleştirdiğimiz bir yapıyı temsil etmektedir. Ankara Antlaşması 1963 yılında imzalayan, 1995 yılında Gümrük Birliği'ne giren Türkiye, 1987 yılında ise Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusunda bulunarak bu alandaki ciddiyetini bir kez daha ortaya koymuştur.
Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Tomasz Ossowski ise Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkilerinin yeni bir aşamada olduğuna vurgu yaptı. Etkinlikte söz alan Polonya'nın Ankara Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Radoslaw Sadowski de etkinliğe katılmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek Polonya Başbakanı Tusk'ın Ankara'ya yaptığı ziyareti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesini hatırlattı. Sadowski konuşmasında uluslararası sistemdeki değişimlere ve Varşova'nın Türkiye'ye Avrupa Birliği sürecindeki desteğine değindi. Açış konuşmalarının ardından anı fotoğrafı çektirildi. Program daha sonra oturumlarla devam etti.